Arkadaşlar merhaba. İdeal Oto'dan Hüseyin Usta ben. Uzun zamandır video paylaşımı yapmıyordum. Ama bu eski araçlarda sizi bilgilendirmek istedim. Bizim aracımız Ford Escort bir altı zetec motor. Bu araç sibop yakmış. Siboplarını yaptırdık. Kapağını topladık. Bunu sentesini sizinle paylaşmak istedim. Çünkü çoğu ustalarımız yapıyor. Bilenler biliyor zaten. Bilmeyenlere de inşallah faydalı bir video olur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, aracımızda gördüğünüz gibi iki tane eksantrik mili var. Şöyle lambayla daha net göstereceğim size şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane eksantrik milimiz var. Emme eksantrik mili ve egzoz eksantrik mili olarak. Şimdi arkadaşlar, egzozun, emmenin dördüncü silindir kamları aşağı doğru, egzozun kamları da aşağıda. Yani birbirine bakacak şekilde. Birinci silindirleri de birbirine zıt gelecek şekilde. İki tane kasnağımız şu şekilde gevşek. Gördüğünüz gibi. Tamam arkadaşlar. Arkasındaki kertiğe buradan karşıdan karşıya bir lamba tutturuyoruz şu şekilde. Lamba zaten iki tane eksantriği aynı hizada tutuyor. Kapağın şu yüzeyi düz olduğu için ikisi de aynı seviyede duruyor. Şimdi arkadaşlar, bunun motor sentesi, yani piston sentesini de şöyle göstereyim size alt tarafı. Şimdi buradan arkadaşlar tornavida atıyorlar. Yok pistonu üst noktaya alalım falan diye. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Çünkü orada simetrik bir hata da olabilir. Bunun en güzel yolu, bakın şurada gördüğünüz şekilde bir tane kitleme tapası var. Bu kitleme tapasını söküyoruz. Şimdi yerini de göstereceğim size. Yeri de şurada altta krank sensörünün olduğu yerde bakın. Tam orada bak bir tane metrik on cıvata sıkılı. Bu kitleme tapasını oradan söktüğünüzde buraya kumpasla ölçtüğünüzde altmış üç milimetre gelebilecek bir metrik on cıvata sıkıyorsunuz. Cıvatayı sonuna kadar sıktığınızda motoru zaten ileri doğru çevirin. Çok hafif bir şekilde tık diye kilitleniyor. Yani bu simetrik olarak motorun en üst ölü noktada olduğunun işaretidir. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra zaten buradan şu şekilde kayışımızı geçirerek, zaten kasnaklarımız gevşek olduğu için, tamam arkadaşlar, kasnaklarımız gevşek olduğu için şurasını gererek şu şekilde oturtarak buradan devam ediyorsunuz. Bu dişiyi geçirip alttan da gergi rulmanını geçirip daha sonradan da gergisini yapıyorsunuz. Bunun sentesi bu kadar basit. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı akşamlarınız olsun.